Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale'de Rozetcan hesabındayım. iki bin altı yüz altmış yedi kupam var ve maksimum yaptığım kupa iki bin yedi yüz altmış üç. Bir ara böyle bir galibiyet serisi geldi. Dedim ki ya şey hala sanırım çıkacağız efsaneviye kadar. Ama seviye onlar falan geldi. Maalesef ezilip ezilip durdum ve yine düştüm. Ee, dev sandığı açacağız. Bu arada size bir duyurum var arkadaşlar. Yakında bu hesabı çekilişte birinize vermeyi düşünüyorum. Kara Prens açıldı be. <laughs> Ya bu hesabın buraya kadar gelmesinin asıl sebebi lav tası gelmesi. Bir tane lav tası var. E, değişim hakkı duruyor. Alt değişim hakkı duruyor şu an. Hatta bunu satsam mı lan birinize? <laughs> Yok, biz e, çekilişle birine vereceğiz. Bedava şekilde vereceğim. Abi, mega minyon gelsin. Balon geldi. Üst silahşör geldi. Bu arada destede, yani deste diyorum. Hesapta iyi çarpma seviye dokuz oldu. Hesapta basalım. Çünkü en çok sıkıntı yaşadığım şey çarpma. Goblinleri tek atamadığım için genelde ezilip gidiyoruz. Hesapta e, kullandığım deck harici bütün kartlar düşük. Me- mesela e, zehir büyüsü seviye iki olduğu için karşımdaki rakiplerde hep böyle seviye on barbar, on bir barbar veya en basiti adam üç silahşörü gönderiyor seviye yedi, seviye sekiz. Bu maalesef hepsini öldüremiyor. Hatta çarpma atsam da ölmüyor maalesef. Ee, kullandığım deck harici tüm kartlar düşük. Yani bir oyuna bir otuz kırk lira bir taş atsanız, tüm hepsini yükseltseniz gayet muazzam bir hesap olur diye düşünüyorum. Hatta bir elli altmış lira atsanız minyonlara da bir seviye dokuz, e, mega minyonda seviye yedi, buz ruhunu falan da işte seviye dokuz yapsanız zaten şeyler e, toplanır. Felaket kulesi. Toplarsın da işte basmaya para yok. En büyük mesele zaten bu. Bir de kral kulesi canı düşük olduğunda e, küçük birimler hakikaten can yakıyor. E, şu an maça girelim. Bakalım ne yapacağız maçta. İnşallah seviye on gelmez. dokuz geldi. Gerçi seviye dokuz olup da kartları yüksek olanlar oluyor. Vallahi en çok hasar aldığım zaman nasıl oluyor size söyleyeyim. Çarpması seviye on bir olup da burada gezenler maalesef benim minyonuma tek atıyor. Adam coşkun geliyor. Abi ne yapacağız sen de, bittim ben ya. Var mı kuleye? Var mı kuleye? Var şu mega minyon seviye yedi yapsam. Vurma. Var ya o kadar karambolde. Geldin bir de vurdun ya, helal olsun sana ya. Bir de şu an kötü yanı. İyi iyi. Çok güzel kullanmasına sevindim. O karambolde adam geldi. Üstte mega minyon var. Geride normal minyon var. Gerçi onlar madenci sabitlenmişti ama. E, mega minyon seviye yedi olsa belki biraz daha iş görebilirdi.
Çarpsan ne yapıyor abi? Buzluğu daha etkili. Temizler değil mi onu? Bak buzluğu atmasam hakikaten canımıza okuyacaktı. Abi çok kötü oldu ya demin. Şimdi bak yine o saldırı toplayıcıya. Keşke ortaya koysaydım toplayıcıyı. Of. Tipik madenci. Normalde bu destede mezar taşı lazım. Normal şartlar altında. Fakat taşım çok düşük olduğundan kullanamıyorum şu an. Bir de adam şu an iyi, bunu gönderdim. Çok güzel. Bravo. He, sana helal olsun. Abi ne yapıyorsun ya? Nasıl yapacağız seninle? Bir de kuleyi de şu an düşürdüm. Abi şansım yok. Toplayıcı koyuyorum, darıyorsun. Hmm, herif de abi bayağı bir kart. Oo, abi coşturdun bizi ya. Bir de onlar nasıl benim şeyi öldürebildiler? Oo, abi maç bitti. Maç bundan sonra oynamayalım yani biz hiç. Hmm, çok sağlam biri geldi. Ama bana göre sağlam. De benim deli olduğum durum, durum demin nasıl vurabildin oraya abi sen? Sen demin oraya nasıl vurabildin? Bak çarptı bir de bittik. Çarptığı an bittik. Ah. Ah kraliyet devi ah. Sana teşekkürler. Hiç dalamadık ki. Şey var ya bir tane kes ben böyle vaziyetin diye. <laughs> Ulan ne yapıyorsun sen abi ya? Allah aşkına buldun Ezi'yi. Bam çürüyorsun boyuna. <laughs> Git. Abi lav tazı hiç mi işe yaramaz ya? Ee, Lion bizi yendi. Bir de üzgün surat lan, ben seviye sekizim buraya kadar çıkabilmişim. Kartların düşük olduğu halde. Adamda prenses var, madenci var, kraliyet devi var. Bir de yani en başta o şeye deli oldum ben. Öküz gibi birimi attım. Yine geldi mini Pekka vurdu bir tane. Ah. Şu an mesela lav tazısı geliyor. Güzel geliyor. De zehir nerede kaldı acaba? Ben çok merak ediyorum. Keşke lav tazısı mı atsaydım? Ne yapsaydım? Abim nerede kaldın zehir? Allah belanı vermesin zehir. Buz ruhu. Allah razı, razı olsun buz ruhundan var ya. Olmayaydı bittiydim ben ya. Bir tane daha zehir attım oraya. Hepsi ölsün beraberinde diye. Abi çok zor işim ya. Bak gördü ya bizi. Allah be. Biraz vuracaklar kuleye. Bayağı bir hasar aldım. Kuleye iki yüz civarı vurdular herhalde. Fakat toplayıcım vardı demin. O benim için biraz avantaj oldu.
E, yan yana koymasamaydım ya. Biraz köşeye koysaydım. Köşeye. Gerçi zehirleyemez orayı. Yemez yani. Ben de laftası atayım bir tane. Madem öyle. Karşıdaki laftası seviye iki. Bizdeki seviye bir. Şu an zehir bekliyorum. Yapma be. Ah. Ben mi daha çok vurdum oraya? <laughs> Ben biraz vurdum yine abi işte ise. Valla şu an zaman benim için iyi işliyor şimdilik. E bu buradan geliyor abi. Ne yapacak bu? Yuhuu! Abi neye dalayım anlamadım ki ben. Ah bir de şey fake attı. Allah kahretmesin. Çok geç koydum e, kuleyi. Ah. Abi bu nasıl bir taktiktir ya? Hani laftası olmadı binici mi yapacaksın? Ne yapacaksın? Vur buz ruhu. Vur buz ruhu. Çok güzelsin. Çok özelsin buz ruhu. Bu arada sağa gönderiyorum. Sen de kule? Allah kral kulesini aldım. Allah kahretsin. Kral kulesini aldım. Tüh. Şu an yeneceğim varsa bile yenemeyebilirim. Düşsün kule. Kule kule çabuk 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 çabuk. Çabuk kuleye git. Çabuk kuleye git. Çok güzel. Zehri basamıyorum korkudan. Zehri şu an bastım ama. Bilmiyorum mantıklı mı? Buz ruhu falan lazım elime şu an. Yuhuu! Abi ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Manyak mısın sen? Abi maç berabere bence. Çünkü, çünkü karşıda da kule, kule var. Bende de kule var. Hop. Mega Minyon'u aslında biraz boşa attım. Atmasam da olurdu. otuz saniye kaldı da şu şekilde deniyorum bir. Ee, yani. At. Bak o şu an zehri bekliyor benden. Zehir falan kullanayım bekliyor. Yok abi ben almayayım. Ben almayayım abi. Ben o riske şu an giremem. Git top toplayıcıya dal. Bak çarpmaya dokuz yaptım ya, çok güzel oldu. Şu an Goblin'e tek vurabiliyorum. Fakat yine berabere kalmamız değişmedi. Hmm, deminki maçta da felaket vardı değil mi? Valla bu ara çok kullanan var felaketi. Kullanın yani. Ya demin yenildik. Yapacağım pek bir şey yoktu.
Böyle genelde prens olduğunda faka basıyorum. Hakikaten faka basıyorum yani. Çünkü mezar taşı değil kule var elimde. Fakat kulede prensi öldürmekte biraz zorluk yaşıyor diyebilirim. Karşıda büyücü olduğunu düşünüyorum ben. Ee, bakalım. Abi kulem nerede kaldı? Dev atacak şimdi adam. Elde kule yok ya. Full hava birimi. Allah kahretsin, bittim. Bittim şu an. Bittim şu an. Çarp. Çok güzel yine ya. Abi çok güzel savundum yine. Bu arada bak benim sağdaki push'u hiç dikkate almamış. Keşke o mega minyonu atmayaydım. Valla boşa attım. İyi biraz çünkü silahşör geride duruyor. Ee, biraz daha vuracağım oraya. Abi kule koyacağım ben ya. Başka birim atamaz diye düşünüyorum. Attı. Birim attı yine elimize. Abi silahşör vurdu buz ruhuna. Çok kötü oldu bu. Ah. Öldürün lan şunu. Oha bir tane daha vurdu. O ölmüştü. <laughs> Ölüyken vurdu lan silahşör. Bu arada <laughs> tek atıyor minyonumuza. Çok kötü ya. Tek attı diye gördüm ben eğer yanlış görmemişsem. Tung Duç. Valla toplayıcı koyacağım ben. Kendi ne yapacak bilmiyorum. Ah. Aga bu nedir ya? Sonraki hamle ne? Onu bekliyorum şu an. Tabii ki kıvılcım. Değil mi? Hemen. Hemen tıklatın millete. Oğlum alın lan şunu. Alın lan şunu. Alın lan şunu. Vurmasın kuleye. Hakikaten baş belası ya. Fakat bak demin şeyi çıkardı. Silahşörü bir daha çıkartamaz diye düşünüyorum. Çünkü, çünkü toplayıcın da yok abi. Daha demin çıkardım bak, zehir attı güzel. Ben de oraya bir zehir atıyorum. Çarp bir de. Çarp bir de aldım orayı. Gerçi aslında çarpmaya gerek yoktu çünkü buzluğunu da kullandım. Şeyi de kullandım. Şunu vurun lan. Öldürün şunu. Öldürün lan. La kıvılcım mal oldu gitti. Hemen şunu da buraya gönderelim. Bir de üzgün surat çakalım. Ee, bu arada sizlere bir sorum daha var arkadaşlar. Yeri gelmişken söyleyeyim. Ee, yeniden başlamayı düşünüyorum. Zaten bunu verdikten sonra elimde e, bir tane daha e, şey kalacak. Fazladan Clash Royale hesabı kalacak. Yeniden başlayayım mı başlamayayım mı düşünüyorum. Sağ üstteki e, i butonunda bir anket olacak. Onu yanıtlarsanız mutlu olurum. Evet başla veya hayır başlama şeklinde bir şey olur diye düşünüyorum. Abi mini Pekka. Göndereceğin şeye bağlı. Oho abi canımıza okuyacak şimdi adam ya. Abi bittim ben ya. Vallahi bittim ya. Bu nedir ya? Oo. Oh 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 oh. Ne güzel. Am vurma kuleye, vurma. Allah'ın cezası, vurma kuleye. Üf. Ne vurdum be? Vallahi canım sıkıldı artık. Adama öküz gibi vurdum. Hala geldi vurdu kuleye ya. Felaket kulesi de gönderdik. Buz ruhu da attık. Mega minyon da attık. Adam illa geldi. Kuleye bir tane vurdu. Abi sen ne yapmaya çalışıyorsun? Allah aşkına. Hata. Bu arada seviye sekiz birinci var la adamda. Yuh yani. <laughs> Adam paradezik. Yapacağım bir şey yok. Nasıl yendim ha? <laughs> Adamın taktiği bu galiba ya. Oğlum bir git lan, toplayıcılar ne zorun var. Bu musun eziği, adam hala gelmiş neyin peşinde. Oğlum bak vurma kuleye, döverim seni bak. Vurma kuleye, döverim seni. Vallahi döverim seni. Sana bravo. Seviye sekiz büyücü abi ölmez ki bu büyücüsü ya. Seviye sekiz büyücü. Çarpsam bir de. Ne yapar, iş görür mü? O çarptı, bizim me- mega dalkavuğu öldürdü maalesef. Bu ölür fakat mega dalkavuk e, diyorum. Şeyleri vurur sonra ölür. O yine bayağı vurdum ya. İyi güzel. Lan buraya gel buraya. beş saat sonra geldin ya. Allah'ın cezası ya. Ne halta yaradın şu an merak ediyorum. Abi karşı bayağı tehlikeli ya. D hava yönünden zayıf olduğunu düşünüyor, düşünüyorum. Büyücü haricinde elinde böyle düzgün vuran kart yok. Şöyle. Çarptım bir de orayı. Çarp ölsün lan, ölsün lan. Allah kahretsin. Nereye geldin? Vurma lan! <laughs> Bir zehirle orayı alamıyorum yine. Paralezik. Paralezik, paralezik, paralezik.
Bari o sol tacı alayım da işte ise taç sandığımızı yaparız. Gerçi beş saniye varmış lan. Sağ, solu alayım. Al lan solu. <laughs> Bir de yeniyor adam, beni seviniyor. Ulan senin gibi adamlar şu an e, üç bin beş yüz dört bin civarında kasıyorlar. Sen hala burada gelip benim gibi eziği yeniyorsun ve bundan mutlu oluyorsun. Bu arada demin ne gelmişti? Kara Prens gelmişti. Arkadaşlar e, video burada sonlandırıyorum. Sonraki Clash Royale bölümünde görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. En önemlisi sol üstteki anketi doldurmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.